Efendim merhaba. on bir Mayıs bin beş yüz seksen üç Doğu'da İranlılara kaz- karşı kazanılan Meşaleler Savaşı'nın yıl dönümü. Ve de bu münasebetle bu zaferleri kazanan ve tarihimize altın harflerle geçmiş bulunan büyük bir sadrazam, bir devlet adamını sizlerle paylaşmak istiyorum bilgilerini. Özdemiroğlu Osman Paşa. Kimdir? Neler yapmıştır? Hangi hizmetlerde bulunmuştur? Gelin şu kısa bölüm içinde bunları sizlerle paylaşmaya gayret edelim. Özdemiroğlu Osman Paşa, babası Özdemir Paşa'dır. Kanuni Sultan Süleyman devrinde büyük fetihler yapmış olan, bilhassa Habeşistan ve Yemen taraflarını fethetmiş bulunan ve Osmanlı Devleti'nin sınırlarını ekvatorun ta güneyine kadar uzatmaya muvaffak olmuş bulunan büyük bir devlet adamı Özdemir Paşa. Özdemir Paşa'nın oğlu Osman Paşa ise bin beş yüz yirmi yedi yılında doğmuş, bin beş yüz seksen beş yılına kadar hayatını at sırtında devam ettirmiş büyük bir mücahit, büyük bir kahramandır. İyi bir tahsil ve terbiye gördü babasının sağlığı döneminde. Henüz yirmi yaşına ulaştığında Sancak Bey olarak tayin edilmiş olduğunu üstün kabiliyet, iyi bilgilenme, iyi yetişmiş olmanın neticesi olarak hemen yirmi yaşında efendim Mısır emiri haclığı ve babasının vefatı üzerine de yine Habeş Beylerbeyliğine tayin edilmiş olduğunu tarihler yazıyor. Habeş'te, Yemen'de, Basra'da, Diyarbakır'da Beylerbeyi olarak Kanuni Sultan Süleyman devrinde görevler yapmış olan Özdemiroğlu Osman Paşa, en çok İran'a karşı doğuda yapmış olduğu mücadelelerle kendisinin e, ismini bizlere duyurmuş ve de tarihe altın harflerle geçmiştir.
İran Şahı ikinci. İsmail, Osmanlı idaresindeki Gürcistan'ı yağma ve tahrip etmesi üzerine açılan sefere iştirak etmiş. Bu seferde Tokmak Han idaresindeki otuz bin kişilik Osman, e, İran ordusunu mahvetmesinden sonra da burada gösterdiği dirayet, feraset ve askeri kabiliyetinden dolayı orada başkumandanlığa tayin edilmiş ve üst üste yapmış olduğu büyük hamlelerle efendim e, İran'a karşı Çıldır zaferini kazanmış olduğunu görüyoruz. İran Şahı bu hezimetlerde efendim gururuna yedirememiş olacak ki Osman Paşa'ya karşı çok büyük e, hücumları, e, hücum üzerine hücum tazelemiş ama her defasında Osman Paşa askeri dehası ile ya, ve büyük fedakarlığı ile bu askeri hücumları püskürtmesini ve zafer kazanmasını bilmiştir. Bilhassa üçüncü Murat Han zamanında Osman Paşa'nın doğuda çok büyük e, zaferlere imza atmış olduğunu görüyoruz. Mesela bugünkü Gürcistan'ın başkenti Tiflis'i Ağustos bin beş yüz yetmiş sekizde fethetti. Hemen arkasından Şirvan ve Şamahi zaferi Kasım bin beş yüz yetmiş sekizde kazandı. Hemen arkasından bin beş yüz seksen üç on bir Mayıs'ında ki şu anda onu anlatıyoruz, Meşaleler zaferini kazanmak suretiyle. Neden meşaleler denildi muhterem izleyicilerim? Çünkü gündüz büyük mücadeleler olmuş. Bu mücadelelerde sonuca varılamadığından dolayı ve de savaşı kesmek mümkün olmadığından dolayı binlerce meşale yakılmak suretiyle gece savaşa devam edilmiştir. Ve bu zafer, bu savaşın zaferle neticelenmesi üzerine de hep bu savaş tarihimizde Meşaleler Savaşı olarak anılmıştır. Beş yıl süren Büyük Kafkas Seferi'nde Osmanlı Devleti'nin toprakları Osman Bey zaman, Osman Paşa zamanında, Özdemiroğlu Osman, Osman Paşa zamanında üç yüz bin kilometre kare genişlemek suretiyle Hazar Denizi'ne dayanmış. Gürcistan ve e, e, bugünkü e, Azerbaycan toprakları, Ermenistan toprakları tamamen Osmanlı e, sınırları içine katılmıştır. Bir yıl Demirkapı'da kalmış, daha sonra Bakü'ye, oradan da Şirvan'a giderek bu zaferlerini yine yeni zaferlerle efendim e, süslemiştir Osman Paşa.
Sultan üçüncü Murat Han Osman Paşa'nın haberlerini büyük bir merakla ve büyük bir heyecanla bekliyor idi. Ancak diğer paşaların böyle olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Osman Paşa doğuda bu mücadeleleri yaparken zaman zaman ikmal maddelerine, zaman zaman maddi güce ve askeri takviyeye ihtiyaç duyuyordu. Etrafta bulunan Osmanlı kalelerinden ve Osmanlı beylerinden, paşalarından bu yardımları istediğinde her zaman bu yardımlar kendilerine efendim kıskançlık dolayısıyla ulaştırılamıyor idi. Ama üçüncü Murat Han Osman Paşa'yı çok iyi bilmiş olduğundan hem asker hem para yardımını yapmak suretiyle Osman Bey'i devamlı desteklemiştir. Mesela bir defasında yüz kırk bin altın göndererek Osman Paşa'nın önünü açmış, ona güç vermek suretiyle Meşaleler zaferini kazanmasına sebep olmuş idi. Elbette bu kadar çok zaferleri kazandıktan sonra İstanbul'a davet edilecek ve İstanbul'da üçüncü Murat Han kendisini olağanüstü törenlerle karşılayıp sarayına çağıracaktı. Sarayına vasıl olduğunda hoş geldin Osman, otur demek suretiyle ayakta paşaları karşılayan, yani paşalar ayakta ziyaret etmesi adet iken Osman Paşa'yı yanına oturtmuş, onun serüvenlerini, efendim yapmış olduğu mücadeleleri, cihadı uzun uzun saatler boyu dinlemek suretiyle her defasında aferin Osman, gözüme girdin Osman, güzel hareket etmişsin Osman, berhudar ol Osman, iki cihanda aziz olasın Osman diye hem belindeki murassa kılıcı kendisine takmış hem de başındaki e, taşlı efendim e, paha biçilmez sorgucu çıkararak Osman Paşa'nın ya giydirmek suretiyle de ona iltifatlarda bulunmuştur. Sıra Gence'de kazanmış olduğu büyük zaferi anlatmaya geldiğinde efendim demin dediğim gibi Sultan artık e, memnuniyeti son hadde gelmiş olmalı ki başındaki sorgucu çıkararak Osman Paşa'ya giydirmiştir. Ve de Osman Paşa'ya, Paşa, Cenab-ı Hak senden razı ola. İki cihanda yüzünü ak ede, her nereye gidersen muzaffer olasın. Cennet-i âlâdan namdaşın Hazreti Osman ile bir köşkte ve bir sofrada beraber bulunasın.
Daima şeref ve iktidar ile yaşayasın diye kendisine dua etti. Muhterem izleyicilerim, bu dualar çok önemlidir. Neden? Osmanlı Devleti'nde, daha doğrusu şeriatla idare edilen bir devlette devlet başkanının duası peygamberin duası ile eş tutulur idi. Allah'ın bir vekili oldukları kabul edildiğinden, Allah'ın yeryüzünde bir gölgesi olarak tavsif edildiğinden Kur'an-ı Kerim'in bir ifadesine göre padişahların ve halifelerin duası elbette çok önemli idi. İşte Osman Paşa bu duaların en önemli bölümlerini en önemli bir şekilde kazanmış bahtiyar insanlardan birisiydi. Kendisi o haliyle sadrazamlığa getirildi ama Doğu tekrar karışmış olduğundan kendisi Doğu'ya tekrar gönderilmiş ve burada büyük mücadeleler neticesinde Doğu'da tekrar yeni zaferler kazanmış. Şenbi gazanda karşısına çıkan Safavi ordusunu o haliyle, yani yaşlı haliyle, hasta haliyle mağlup etmiştir. Öyle hasta idi ki at sırtında duramadığından dolayı tahterevanla cephelere taşınmaktaydı. O bütün bu sadrazamlık payelerini bir tarafa bırakarak tekrar mücadeleyi seçmiş, cihadı seçmiş ve at üzerinde adeta vefat etmiş idi. Cenazesi efendim kaldırılmış ve kendisi Diyarbakır'da ebedi istirahgahına def, defnolunmuştu. Ve de o büyük gazalardan elde etmiş olduğu e, kumandanlık payıyla biriktirmiş olduğu muazzam servetini bir e, vasiyetle efendim askerlere bırakmış. Sadece İstanbul'da oturmakta olan evini e, evlatlarına ve hanımlarına, hanımına miras bırakmak suretiyle geri kalanını peygamber ocağı saydığı efendim askeri ocağa bağışlamak suretiyle de büyük bir âlicenaplık göstermiş olduğunu görüyoruz. Tebriz'i fethetmesi sebebiyle de Yavuz'un fethinden yetmiş bir sene sonra tekrar Tebriz'de ezan okunmasını sağlayan büyük insan Özdemiroğlu Osman Paşa yalnız zaferleriyle değil, yaşadığı örnek hayatla ve de cihattan cihada koşması suretiyle, koşmak suretiyle büyük mücahit olarak da tarihlerimizde nam salmış, ismi anılmaktadır. Kendisine Allah'tan rahmetler diliyoruz ve de bugünkü süremizin sonuna gelmiş olduğumuzdan dolayı hepinizi Allah'a emanet ediyoruz ve de bereketle kalın diyoruz.